Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Brawl Stars'taki yeni güncelleme hakkında bazı şeyler söyleyeceğiz. İlk önce sen konuş.
Bugün bakım molası var. Biz de yeni fark ettik. Güncelleme yaptık. bir saat beş dakika sonra bakım molası bitiyor. Güncellemeyi yaptık. Güncellemeyi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın e, ana sayfadaki ekranı böyle oldu. Girdiğimizde de böyle gözüküyor.
Hatta durun kalemle göstereyim bakın.
Bak, bu yeni karakter Moe. Burada gösterilen e, Sünger Bob aslında Sünger Bob karakteri değil. Yeni etkin, yeni kulüp etkinliğiyle gelecek. Aynı Godzilla Buzz gibi olan e, Sünger Bob El Primo kostümü.
El Primo'nun kostümü.
Bu da kulüpte şey Godzilla Buzz'ın olduğu gibi bu da yeni bir mod gelecek.
Elmas falan para falan veriyorlar.
Elmas falan verecek. E, kumbara dolduğunda da bu kostümü bedava alabileceğiz. Şimdi size e, yeni gelen iki karakterin özelliklerini anlatacağım. Öncelikle e, Kenji'den başlayalım. Kenji'yi ben çok sevdim.
Ben de.
Bir efsanevi karakter.
Ben de.
üç bin sekiz yüz krediyi açabilirsiniz normal efsaneviler gibi. Hemen adını yazalım.
Direkt ben yazayım mı? Ben daha iyi yazayım.
Efendim.
Annemin ses geliyor. Kendi.
Kenji yazdık işte.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu.
Gördüğünüz gibi YouTube'dan da bakabilirsiniz, bizden anlamak.
Yeni efsanevi karakter Kenji.
İzleyelim.
Oyuna gelen en havalı karakterlerden biri. Ve atışları da bir o kadar keskin ve güçlü. Süperinde ise güçlü bir şekilde hedefini kesiyor ve hasar almıyor.
Çok beğendim.
Gerçekten
Gördüğünüz gibi ee,
Gördüğünüz gibi Kenji karakteri böyle. İki tane atışı var, bir tane de süperi var.
yeni efsanevi karakter.
Ee, bir atışı kit gibi, diğer atışı da havadan vuruyor.
El Primo gibi de böyle havadan zıplıyor üstüne.
Evet.
Edgar gibi ya da. Şimdi bir de Sünger Bob karakterin nasıl göründüğünü gösterelim.
Şimdi Moe'yi gösterelim. En son Sünger Bob'u gösteririz. Moe yaz.
Moe dört bin vuruyor, aşırı iyi.
Evet.
Yanlış yazdım. Sünger Bob e, El Primo kostümü de böyle.
Arkadaşlar bu videoda sizlere yeni gizemli kostüm olan Sünger Bob El Primo kostümünü nasıl ücretsiz alabileceğinizi göstereceğim.
Şimdi etkinliği gösterelim.
Aynı zamanda Ay Muhafızı Hank kostümünün çekilişini yapıyorum. Ve çekilişe katılmak için kanala abone olabilmem için Discord'da da Instagram'larınızı yazmayı
Evet.
Hemen bir geçelim.
unutmayın. beş Eylül kulüp etkinliğiyle bu sezonun gelmesiyle beraber ekranda gördüğünüz gibi bir kulüp etkinliği başlayacak.
Ha, böyle kulüpte böyle bir etkinlik olacak Godzilla Buzz gibi.
Ve bu kulüp etkinliğiyle beraber kulübün her üyesi toplamda ücretsiz kırk elmas ve Sünger Bob El Primo kostümünü kazanabilecek.
Godzilla Buzz'ın verildiği etkinlik gibi böyle bir etkinlik olacak ve en sonunda El Primo'yu verecek. Etkinliklerde bu paralardan veriyorlar.
Bu ödülleri ücretsiz Kazanmak için ise tek yapmanız gereken kulübün içindeki bu dev vazoyu toplamda dört yüz bin yengeç parasıyla doldurmak.
Zaten bedavaya gelmiyor mu?
Hı.
Yengeç paralarını ise ücretsiz bir şekilde oyun modlarından günün her zaferinde, dükkandan her gün ücretsiz verilecek bir teklifle ve yengeç restorantından ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz.
Gördüğünüz gibi.
E burada Sünger Bob'taki yengeçin restoranının bir de göndermesini yapmışlar orada da.
Sizce El
Evet. Sünger Bob'la.
Ha bir de bakın bu var.
Yeni karakter Mo, Brawl Talk'ta güçsüz gibi görünmüştü ancak birebir V S'lerde hemen hemen herkesi yenebilecek kadar güçlü olduğunu gördük.
Ha, bir de yeni karakter mi var?
Bugün Mo'nun birebir V S'lerine bakacağız. Videoya like atıp kanala abone olursanız bu tür sneak peek videoları devam edecek. Gelin Mo'nun birkaç V S'sini izleyelim.
Tut gibi yürüyor. Fare karakter böyle. Sürekli bile alabiliyorsun. Çok güçlü bir karakter. Mesela El Primo'yu bile üç vuruşta kesebilen bir karakter. Ee, bir matkap aracına dönüşüyor ve matkap aracıyla
Ayrıca videonun altındaki linke tıklayıp Mo versus tüm
Aynı P O gibi baksana.
yeni gelen kostümleri de gösterelim.
karakterler videomu
İlk önce Draco'nun kostümünü gösterelim hemen.
Draco kostümü aşırı iyi ki Draco'yu açmak isteyeceksiniz.
Draco'nun efsanevi kostümü geliyor. Ama benim beğenmediğim tek sorun e, altındaki yerinin ejderha yerine at olması. Hemen yazalım.
Harbiden eski çağlara döndük. Yeni kostüm.
Yeni
Kostümü.
kostüm. Hemen. Bakın, yok bu değil.
Gördüğünüz gibi.
Bu eski. Görsellere gelelim. Hadi. Draco orada. Gözükmüyor. Dur hemen.
Draco'nun efsanevi kostümü yaz o zaman.
Kısa videolar yazalım mı?
Herhalde daha çıkmadığı için kimse videosunu yapmamış.
Herhalde daha çıkmadığı için gözükmüyor. Ee, Brawl Talk'ın yeni videosunu izleyelim. Orada gösteriliyor. Brawl Talk yeni video yazdık.
Hemen bakalım bu şekilde.
Gördüğünüz gibi hop, hemen bulmak üzereyiz.
Ne nerede?
Bulamadık. Bir dakika.
Brawl Brawl Talk Draco kostümü yazalım.
Bekleyin.
Buradaydı da.
Brawl Stars'tan direkt girelim Brawl Talk'a. Size oylattığımız için özür dileriz.
Biz hemen videoyu kesip bulalım o zaman.
Bulamadık ama. Hemen videoyu kesip bulalım.
Aslında kaybolduk şu an.
Arkadaşlar e, Brawl Talk'ın yeni videosunu bulamadık da.
Saniye. Kaç yapacağız şimdi?
Şeyler, e, Onur Bilgin'in videosunu açtık.
Üç çikolatalı gofret. Güncelleme geliyor aynen arkadaşlar. yirmi like'a gelmek üzereyiz bu arada. Evet, burada şeyler çok iyi.
Hemen izleyelim.
Ee, Türkçe'ye çevirince yengeç köftesi, jöle köftesi, eti paleti falan çok güzel çevirmiş. Özel Sünger Bob güzel. Yani güçlendirme kısa süreliğine devam edecek. Ondan sonra gidecek. Yani Emre dediği gibi.
Ama gelince bakarsınız.
Emre sen demiştin değil mi? Godzilla
Şimdi vermiş olduk.
Şimdiden biz size bir tüyo vermiş olduk. Ee,
Neyse arkadaşlar.
biz bulamadık da. Biz şu anda bulamadık da.
Bu ne lan?
Şu anda bulamadık biz. Ama biz size en ufak biraz anlatalım. Şimdi Brawl Stars'a yeni gelecek güncellemelerden biri. Ee, Moe. Diğerinde de Kenji geliyor. Yeni karakter. İki karakter.
Birkaç tane de kostüm geliyor.
Birkaç tane de kostüm geliyor. Ee, yer al, e, Sünger Bob karakterlerine benzeyen kostümler gelecek. Ee, Sünger Bob'un arkadaşı. Hemen gösterelim şuradan. Squidward'da herhalde adı. Ben öyle hatırlıyorum. Heh. Bu Squidward. Gördüğünüz gibi. Bir dakika.
Baba mı gelecek?
O açılmıyor. Gördüğünüz gibi tam bu buradaki Squidward. Ee, Mortis'in bu kostümü gelecek. Mortis'in buna benzeyen bir kostümü gelecek. Mortis'in suratı sıfırla böyle olacak. Ve vurduğu şey ee, tam olarak bilmiyorum ama herhalde onun süpürgesi olacak. Flütü olacakmış. Evet bunu aa evet bunun flütü vardı. Squidward'ın flütü olacak. Buradaki
Özel gücünü ben onun foto çalması olabilir ben.
şur, şuradaki Squidward'ın Mortis kostümü gelecek. Gördüğünüz gibi. Ben o kostümü bayağı bir beğendim. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Ee, onun Mortis kostümü gelecek. Draco'nun çok beğendiğim bir efsanevi kostümü gelecek. O burada çıkmıyor. Ee, ondan sonra bir e, bir dakika. Sünger.
Bob arkadaşı. Şimdi, evet bakın. Buradaki Patrick. Patrick'in de e, simgesi gelecek ve bir tane kostümü gelecek diye duymuşum da büyük ihtimalle gelmeyebilir. E, bir şey gelecek. Bir dakika. E, Sünger Bob'un bir tane arkadaşı vardı. Onu bulmaya onu bulmaya çalışıyorum şu anda. Heh, burada buldum. Gördüğünüz gibi bakın buradaki tavşan yanlış bir şeye girdi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tablet biraz kastı da.
Ana, ana sayfaya girelim, oradan yine buluruz.
Biz videoyu video.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha yeni yapamadık.
Şu süngerle yengecin arasındaki
Şimdi şu yengecin arasındaki şu e, sincap'ın büyük ihtimalle ya Penny'ydi ya da e, ya Penny'ydi ya da Jessie kostümü gelecekti.
tam alemi.
Tam hatırlamıyorum.
Arkadaşlar o Jessie'nin kostümü, ben bir tane video izledim. Onda Jessie, Jessie'nin kostümü çıkıyor.
Şuradan gösteriler diyelim. Ee, şuradan bakın şurada bir küçük eleman var. Plankton. Şurada. Onun da büyük ihtimalle bir kostümü gelebilir. Onun da kostümü gelecek diye biliyorum ben. O, o da geliyor. Onun Daryl kostümü gelecek. Sonra böyle aşağı inelim bakalım. Ee, bir sürü kostümler gelecek. Böyle bir alt, alt, e, altı ya da on tane kostüm gelecek. Ve yeni gelen hiper şarjlardan bahsedeyim size. Yeni gelen hiper şarjlardan bahsedeceğim biraz size. Şimdi Brawl Stars'ta bildiğiniz üzere Draco'nun falan hiper şarjı yok, Poco'nun yok, Mortis'in yok. Onların hiper şarjı gelecek. Tam altı karaktere yeni hiper şarj getiriyorlar. Surge'ün de yok, Surge'e de getirecekler. Şimdi ee, hemen ben onu bulayım.
Surge'ün de hiper şarjı menzilini uzatıyor.
Ee, ben Mortis'in hiper şarjıyla Draco'nun hiper şarjını bayağı beğendim. Yeni hiper şarjlar. Hemen bakalım. Heh. Gördüğünüz gibi buradan Mortis'in hiper şarjı var. Bibi'nin hiper şarjı zaten var. Bakalım şurada. Ee, hemen buradan inelim. Gördüğünüz gibi altın hiper şarjı böyle.
Hadi canım. Ne güzel düşünce lan. Hiperaktif olan Raf süperini atmış olduğu yere takım arkadaşını getirdiğinde takım arkadaşından da direkt hiper geliyor. Yani bu yapmış olduğu tahminlerdeki en güzeli olabilir yani.
Böyle videolar güzel.
Ha, hiperaktifken süper atabiliyorsun takım şey rakipten. E, takım arkadaşlar normalde süper atmana izin vermiyordu. Cin ikisini aynı anda mı çekiyor abi? İki tane Frank varsa o.
Oo.
Bu ne abi? Hadi. <laughs> Nasıl bir düşünce lan bu? İkisini aynı anda çekiyor. Çektikten sonra da yandan sıkıştırıyor hareket etmesini engellemek için süperleri. Vay canına. Bunu görmüştüm.
Yeni hiper şarjı.
Süperiyle duvarları kırabiliyor.
Carl'ınki ee, böyle.
Hiperaktifken. Gayet güzel. Nani hiperaktifken bakın hiperleri getirmiş bunlara.
Nani?
İki tane arkasında takip eden şeyi var.
Oo, Nani'nin de bayağı güzelmiş. Gördüğünüz üzere
Bu ne yapacak abi?
Gale'ın hiper şarjı böyleymiş büyük ihtimalle.
Oo, bak bu iyiymiş. Sprout'un hiper şarjı aktifken süperini attığı zaman hadi canım kırılmaz duvar.
Oo.
Bak bir şey değil mi? Bu inanılmaz iyi.
Buster falan diyorlar. Bu herhalde eski video da. Ben şöyle size aa, yeni hiper şarjı artıyor. Bak. Poco'nun hiper şarjı geldi. Mortis'in hiper şarjı geldi. Ee, özellikle oyun oyunu oynayan çoğu kişi e, Mortis'le Poco'nun hiper şarjı gelmesine çok
Tara'nınki burada bir portal oluşturuyor. Onun içerisine girenleri komple ortaya çekiyor.
Sarının. Bu, bu gerçek değil. Bir dakika. Mortis'in hiper şarjını bulursam gösteririm. Hmm. Poco kendi ve takım arkadaşlarının canını arttırıyor. Mortis ultisini geri geri yapıyor. Gördüğünüz gibi Squeak'in ultisi iki kere patlar. Tara'nın ultisi böyle çekiliyor, öyle şeyler oluyor. Nani'nin ultisi bir yerlere çarptığında e, kırılmıyordu herhalde. Evet. Duvarlara çarptığında duvar kırılıyor ama Nani'nin ultisi gitmiyor hiper şarjı. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, çok güzel şeyler geldi. Bugün bayağı bir bilgi verdik. İnşallah bu bilgiler e, işinize yaramıştır. Bugünlük bu kadar. Devam et.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.